Merhaba arkadaşlar. Altı şapkalı düşünme tekniğinde renkleri karıştırmamanız adına bulduğum kendi tekniğimi sizlerle paylaşmak istiyorum. E, altı şapkalı düşünme tekniği ile altı uygulama ayakkabı tekniğinin renkleri birbirine karışıyor. O yüzden kendi bulduğum bir kodlama var. Bu kodlama basım yasak. Altı şapkalı kanunda altı tane renk bulunmaktadır. B dediğim renk beyaz, S dediğim şey sarı, M dediğim mavi, Y yeşil, S siyah, K kırmızıdır. Bu renklerin anlamlarından size de hemen kısaca bir bahsedeyim. Beyaz tarafsız olma, sarı iyimser olma, M mavi gökyüzünden gelsin aklınıza, karar verme ve değerlendirme, yeşil yaratıcı, siyah karamsar, K ise kırmızı duygusaldır. Bu şekilde bu kodlama ile aklınızda rahatlıkla tutabilirsiniz. Bir sonraki videoda altı uygulama ayakkabı tekniği ile bulduğum kodlamayı sizinle paylaşacağım.